Merhaba. Bu videoda Cisco switchlerde toplu VLAN silme işleminin nasıl yapılacağını anlatacağım. Evet, benim örnek yapımda bir adet switch var. Bu switch'imde 9 adet VLAN var. Ben bu VLAN'ları toplu olarak sileceğim. Evet, işleme geçmeden önce ilk başta bu VLAN'ları görüntüleyelim. Bunun için ilk olarak switch'imin komut ekranına bağlandım. Enable komutunu uyguluyorum ve Enable moda geçiş yapıyorum. Daha sonra Show VLAN komutunu uygulayarak switch'imin üzerindeki VLAN'ları görüntülüyorum. Bakın, görüldüğü gibi 10'dan 90'a kadar 9 adet VLAN'ım var. Şimdi ben bu VLAN'ları toplu olarak sileceğim. Bunun için Enable mod üzerinde işlem yapacağım. Bu işlem için yazmam gereken komutlar şu şekilde. İlk olarak delete komutunu uyguluyorum. Boşluk bırakıyorum. Flash yazıyorum. İki nokta üst üste koyuyorum. VLAN nokta dat yazıyorum. Enter yapıyorum. Benden VLAN silme işleminin, toplu VLAN silme işleminin onaylanması isteniyor. Enter yapıyorum. Tekrar Enter yaparak işlemi onaylıyorum. Şu anda silme işlemi gerçekleşti. Show VLAN komutunu tekrar uyguluyorum. Bakın, VLAN'larım gözüküyor. Silinmemiş. Çünkü switch'imi ben resetlemedim. Bu işlemden sonra switch'imi reload komutuyla resetlemem gerekiyor. Bu komutu uyguluyorum. Enter yapıyorum. Switch resetlensin mi? Onaylamamız isteniyor. Yes yazıyorum. Enter yapıyorum. Tekrar enter yapıyorum. Switch'im resetleniyor. Resetleme işleminden sonra tekrar enable mod üzerinden VLAN'larımı kontrol edeceğim. Yaptığım işlemlerde herhangi bir yanlış yoksa VLAN'larım silinmiş olacak. Switch'im resetlendi. Enable komutunu uyguluyorum. Daha sonra show VLAN komutunu uyguluyorum tekrar. Bakın, VLAN'lar şu anda gözükmüyor. Silme işlemi başarılı olarak gerçekleşti. Evet, Cisco switchlerde toplu VLAN silme işlemi bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.